Yargıtay'ın Canan Kaftancıoğlu hakkındaki ceza kararlarını onamasının ardından e, dışarıda da bir açıklama yaptınız. Buna ek olarak İstanbul seçiminin hazımsızlığı olarak görebilir miyiz bunu? Değerlendirebilir miyiz?
E, o hazımsızlık hiç bitmedi. İstanbul seçimlerine dair e, hazımsızlık hiç bitmedi. E, ne yazık ki Türkiye'de son zaman diliminde e, hukuksuz uygulamaların e, yoğun bir biçimde artması elbette hepimizin canını sıkıyor. E, ama hani şunu bilelim ki zaten burada verilen e, kararların hiçbirisi hukuk adına, e, adalet adına değil, tümden e, siyaset e, adına ve bu siyasi süreci e, iktidarı elinde tutan bir avuç insanın iradesinin yansıdığı kararlardır. E, bu kararların hedefinde de e, yoğunlukla İstanbul Cumhuriyet Halk Partimiz olmuştur. Çünkü bizlerin savunduğu değerler onların zoruna gitmektedir. Bizlerin savunduğu değerler e, milletimizin e, eşitlik içerisinde, özgürlük içerisinde, demokrasiyle, e, hukukun, adaletin güvencesiyle bir yaşam sürmeleri. E, bunun tam tersini isteyenler yaptıkları müdahalelerle, e, hukukun, e, hukuka dair yaptıkları müdahalelerle kimi zaman hapis cezası, kimi zaman insanların e, siyasi yasaklı hale gelmelerine dönük süreçleri işletmektedir. Bunları görüyoruz. E, bunların bizde yarattığı tek duygu var: daha fazla çalışmak, daha cesur bir biçimde e, sürece en büyük katkıyı sunmak. Çünkü biz bunun e, bizi çok güzel günlere kavuşturacağının farkında olan e, kişileriz. E, bu bağlamda e, bize e, işte bugün belki de bu sürecin en değerli yol arkadaşlarımızdan biri olan Sayın Canan Kaftancıoğlu'na, e, en değerli yoldaşlarımızdan biri olan Sayın Canan Kaftancıoğlu'na yapılan bu hukuksuz müdahale, onun siyasi yasaklı hale gelmesine dönük çabalar milletimizin vicdanında asla karşılık bulmayacaktır ve milletimiz bunun farkındadır. Bunun karar vericisinin kim olduğunun, niçin karar verildiğinin farkındadır. Bu bağlamda e, net olarak şunu söyleyeyim, biz de e, şuna inanıyoruz ki e, asla bundan vazgeçmeyeceğiz ve milletimiz de günü geldiğinde, ki çok yakın bir zamanda, bizlerin e, yol arkadaşlarımızın siyasi yasaklı hale gelmesi, hapse atılmaları gibi E, süreçlerin yerine milletimiz de o bir avuç iktidar sahibi insanı iktidar olma yasağıyla karşı karşıya bırakacaktır. Bunun yeri sandıktır. E, bu mücadeleyi en demokratik bir biçimde e, başta İstanbul olmak üzere ülkemizin her yerinde mücadelelerle ortaya koyacağımızı herkes bilsin. E, Sayın Genel Başkanımızın bu anlamdaki e, yirmi bir Mayıs'ta işaret ettiği e, buluşmanın sadece bir miting, bir siyasi buluşma değil, e, yıllar önce yine İstanbul'da hak, hukuk ve adalet mücadelesi için yaptığı buluşmanın bir devamı gibi e, kabul etmelerini diliyorum. Dolayısıyla bütün İstanbullu hemşerilerimi e, Sayın Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapacağı bu milletimizle buluşmaya davet ediyorum. Ee, inansınlar ve bilsinler ki e, iktidarın o bir avuç insanın bu müdahalelerinin artık sonuna gelmiş durumdayız.
Son olarak siyasi yasaktan bahsetmişken sizin de bir Haziran'da görülecek bir e, karar duruşmanız var. Y S K üyelerine hakaret suçundan. Önce Yargıtay tarafından Canan Kaftancıoğlu'na cezalarının onanması. Siz bu davadan nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Yani e, ülkemizde yaşayan her insanın e, hak, hukuk ve adalete ihtiyacı olduğunu, hukuk sisteminin iyi işlemesine ihtiyacı olduğunu ifade edelim. Yani seksen beş milyon insan için geçerli bu. Hatta o mahkemelerde karar vericilerin bile adalete ihtiyacı olduğunu, hukuka ihtiyacı olduğunu hiç kimse unutmasın. E, dolayısıyla e, verilecek kararla ilgili elbette benim temennim adalete, hukuka uygun bir karar verilmesiyle e, sonuçlanması. E, ülkemizde her an her sürprizi yaşıyoruz. Ama hani bilsinler ki hukuksuz verilen her karar ya da atılan her adım bizim mücadelemizde bir kat daha e, güçlendiriyor ve kararlılığımızı daha da arttırıyor. E, umarım hukuka uygun, adaletin kurallarına uygun e, kararın verildiği bir mahkeme olur. E, inanın hani sizin söylediğiniz soruyu zihnimde hiç tutmuyorum. Hangi karar verilirse verilsin biz zaten e, yolumuza devam ediyoruz.